Buyurun. Evet, e, değerli bir sanatçımızı kaybettik. Neler söyleyeceksiniz? Tanıyor muydunuz? Neler
Tabii tanıyordum. Allah onunla birlikte bir dizide oynamayı da bana nasip etti. Ee, sevgili rahmetli anneciğimi de bu vesileyle tabii anıyorum. altmış üç yılında Bulunmaz Uşak filminde annem ne tesadüftür ki Göksel Arsoy, Fatma abla ve kendisi olarak o filmde oynamıştı. Sonra babamla evlendi, devam etmedi Yeşilçam'a ama ben yıllar sonra Fatma Girik ablamızla Bize Ne Oldu dizisinde oynadım. Ee, büyük bir tesadüf tabii. Ee, bu şerefe nail oldum ama tabii ki aslında genç bir yaş diyebiliriz artık bu yaşlara. Ve üzüldüğüm nokta da Fatma abla bildiğim kadarıyla korona yüzünden çoklu organ yetmezliği olarak rahmetli oldu. Annesi de hayatta, aslında genleri kuvvetliydi. Daha çok yaşayabilirdi ama Allah bu kadar herhalde ömür verdi diyeyim. Tüm sinema camiamıza, Yeşilçam'a, sevenlerine, ailesine sabırlar diliyorum. Bu son senelerde zaten bu tip haberleri çok fazla almaya başladık. Ama maganda kurşunuyla ölen bir yedi yaşında çocuk ama böyle korona yüzünden ölen çok değerli bir sanatçımız. Duruşuyla gerçekten örnek bir kişiydi. Allah bizlere bu acıları yaşatmasın. İnşallah herkes ömrünü en güzel şekilde tamamlasın istiyorum. Öyle diliyorum. Buradayız. Görevimizi yapmaya geldik. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başımız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun.
Nasıl abi?